Feride, okulun bahçesinde birileri mi var?
Evet. Bu saatte kimin ne işi olabilir ki burada?
Bilmiyorum. Ama anlayacağız.
Baksana bir araba geliyor.
İşimizi bitirip hemen gidelim.
Çabuk çabuk.
Allah Allah. Ya kim bu adamlar gecenin bu vaktinde?
Abay alevler.
Allah kahretsin. Bir şey beceremedik. Cama gelmedi, bankadan geldi.
Dikkatli ol.
Sen burada kal.
Bir şey yok değil.
Yok yok. Tam zamanında gelmişiz. Yoksa okul yanacaktı. Çocukların hayalleri de.
Artık dört kişilik bir ailemiz olacak. Bebeğimiz kız mı olsun istersin, erkek mi?
Bilmem. Sen ne istersin?
Ben kız olsun istiyorum.
Efendim abay.
Ha Boran.
Evet abay.
Müsait miydin?
Evet, ne oldu?
Biz okuldayız da birileri okulu yakmaya çalıştı.
Ne?
Ama merak etme. Ben zamanında yetiştim. Büyümeden söndürdüm ateşi.
Tamam, anladım abay. Etrafta birileri var mıydı?
Kaçtı namussuzlar.
Tamam, ben geliyorum şimdi.
Bir sorun mu var?
Yok hayatım, önemli bir şey değil. Galiba abayın biraz canı sıkılmış. Şimdi sen uyu, ben bir abayı göreyim. İyi gelir, rahatlar.
Abayla konuş. Onun bazen kızların evlenmeden önce huysuzlandığını anlat.
Yanlış adres. Ben bu konulardan anlamam ki.
Boran.
Bekletmem sizi. Merak etme.